Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün soğan ile harika bir börek hazırlayacağız. yedi adet soğanın kabuklarını soydum ve bu şekilde piyazlık doğradım. Tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Doğramış olduğum soğanları içerisine ekleyerek yumuşayana kadar orta ateşte pişiriyorum. Mayası çok lezzetli, çıtır çıtır bir el açması börek oluyor arkadaşlar. Üstelik sizin saatlerinizi almıyor. Yumuşamaya başladıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Sizler daha önce soğanlı bir börek, poğaça, pide denediniz mi arkadaşlar? İnanın denemelisiniz, çok lezzetli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi soğanlar yumuşamaya başladı. İçerisine yarım yemek kaşığı salça ekliyorum. Biber veya domates kullanabilirsiniz, fark etmez. Ben yarım tatlı kaşığı biber salçası, yarım tatlı kaşığı da domates salçası kullandım. Tamamen rengi değişene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Lütfen buraya kadar izlediysen tarif hakkında yorum ve görüşlerini yazmayı unutma. Tabi soğan dışında bu böreği istediğiniz farklı iç malzemeyle hazırlayabilirsiniz. Tamamen rengi döndü ve salçanın kokusu çıktı. İçerisine biraz karabiber ve iki üç tam kıyılmış maydanoz ekleyerek karıştırıyorum. Artık ocağın altını kapatabilirsiniz. İç harcımızı kenarda soğumaya bırakıyoruz. İç harç kenarda soğurken biz de hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Mayasız bir hamur olacak arkadaşlar. Yoğurma kabı içerisine yarım tatlı kaşığı tuz ve iki su bardağı oda ısısında suyumu alıp karıştırıyorum. Unumu yavaş yavaş ve kontrollü ekleyeceğim. Bu tarifte maya, kabartma tozu yok. Bu sayede çıtır çıtır çok lezzetli bir börek oluyor. Eğer siz daha yumuşak bir börek seviyorsanız içerisinde yarım tatlı kaşığı kuru maya kullanabilirsiniz. Daha sonra bu hamuru yarım saat kadar dinlendirin tabi. Görmüş olduğunuz gibi ben bugün mayasız börek hazırlayacağım. Şu ana kadar ortalama üç su bardağına yakın un kullandım. Unu yavaş yavaş ve kontrol ekleyin. Bu tarif için toplamda dört dört buçuk su bardağına yakın un kullanacağım. Unun kalitesine göre miktar değişebilir. Hamuru iyi bir şekilde toparlıyorum ve tezgahıma çok az un serpiştirip orada da katlaya katlaya hamuru toparlıyorum. Buraya kadar izlediysen tarif hakkında yorum ve görüşlerini yazmayı unutma. Çok seveceğiniz çıtır çıtır bir börek oluyor. Deneyenlerden yorum ve görüşlerini mutlaka bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumu toparlıyorum.
Hamur istediğim kıvama geldi. on iki eşit parça ayırıyorum. Dokusu da bu şekilde. Hızlı hızlı parçalara ayırıyorum ve tekrar un serpiştirip hamurumu katlaya katlaya beze haline getiriyorum. Kat kat çok lezzetli, sizin fazla zamanınızı almayan bir el açması börek oluyor. Oklava kullanmadan merdane ile kolay bir şekilde hazırlıyorsunuz. Bezeleri tatlı tabağı boyutunda açıyorum arkadaşlar. Ara sıra mutlaka biraz un serpiştirin. Son bezimi de aynı şekilde açtım. iki yemek kaşığı tereyağı ile yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağı karıştırıyorum. Tereyağı daha önce eritmiştim. Servis tabağına biraz yağ sürüyorum ve altı tane açmış olduğum hamuru üste yerleştireceğim. Her katını mutlaka yağlayın. Bu sayede kat kat ve çıtır bir börek oluyor. Bu böreği tepside hazırlayacağım. altı tane parça bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Başka bir servis tabağında diğer altı parçayı ayrı ayrı olacak. Hızlı bir şekilde her ikisini de tamamlıyorum. Lütfen buraya kadar izlediysen tarif hakkında yorum ve görüşlerini, aklına takılan her soruyu tarif hakkında yorumlar kısmında yazabilirsin. Üzerinin kurumaması için bir tane buzdolabı poşeti yerleştirerek buzdolabında dinlendiriyorum. Diğerini de aynı şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Eğer zamanınız varsa buzdolabında bekleyebilir ama zamanınız yoksa hızlı bir şekilde hazırlanışına geçebilirsiniz. Ben buzdolabında ortalama on on beş dakika iç harç soğuyana kadar beklettim arkadaşlar. Tabi daha önceden belirtmiş olduğum gibi bu hamuru isterseniz mayalı hazırlayabilirsiniz. Bu sayede daha yumuşak bir börek elde etmiş olursunuz. Ben bugün çıtır çıtır bir börek hazırlıyorum. İç harcında da soğan yerine farklı iç malzeme de kullanabilirsiniz. Bu şekilde üzerini kapatıyorum ki kurumasın arkadaşlar. İç harcını görmüş olduğunuz gibi soğudu. Şimdi hazırlanışına geçiyorum. Dinlenen hamurun bir tanesini alarak tepsi boyutunda açıyorum. Parmak uçlarımı açacağım arkadaşlar. Oklava veya merdane kullanmanıza gerek yok. İstediğiniz şekilde açıp büyütebilirsiniz. Kat kat çok lezzetli çıtır bir börek oluyor. Lütfen buraya kadar izlediysen küçük bir emoji olsa da bırakmayı unutma. Hamurumu yeteri kadar büyüttüm arkadaşlar. Bu şekilde katlıyorum ve yağlamış olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Tepsideki yağı tabakta kalan yağ ile yağladım arkadaşlar. Bu şekilde yayıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcın tamamını da üzerine ekleyerek onu da iyi bir şekilde her tarafına yayıyorum.
Bu iç harçla hazırlamış olduğunuz börekler, pideler, gözlemeler harika oluyor. Kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Her tarafına gel şekilde iç harcımı dağıtacağım. Diğer kalan parçayı da parmak uçlarımla açarak üzerine yerleştiriyorum. Bu parçayı elimle büyütmeyi tercih ettim. Üzerini kapatıyorum. Sizler beni hangi ülke ve şehirden izliyorsanız lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizler daha önce soğanlı bir hamur işi denediniz mi? Onu da yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ben daha çıtır olması için üzerinde artan yağ kullanıyorum arkadaşlar. Tabi siz arzuya göre üzerinde yumurta sarısı da tercih edebilirsiniz. İster bu şekilde, isteyerek de dilimleyerek fırına gönderebilirsiniz. Eğer dilimlerseniz sizlere daha iyi olur arkadaşlar. Çünkü piştikten sonra zorlanabilirsiniz. İstediğiniz boyutta böreğinizi dilimleyin. Tepsi böreği yerine isterseniz dolama börek de tercih edebilirsiniz aynı tarifle. O da çok yakışıyor bu böreğe. İstediğiniz boyutta böreği bu şekilde dilimleyin ve ayırmış olduğumuz yağ karışımını üzerine sürebilirsiniz. İster yumurta sarısı, ister de yoğurtla tercih edebilirsiniz. Her tarafına sürüyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Böreğim fırından çıktı arkadaşlar. Çıtır çıtır ve çok lezzetli oldu. Mutlaka sizler deneyin. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.